Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta yeni bir seriye başlayacağız. Neden diğer serilere devam etmiyoruz? Çünkü o dünyalar kayboldu. Nedense ben de bilmiyorum vallahi. Minecraft'tan çıktım, girdim, o dünyalar kaybolmuştu. Şimdi hemen yeni bir dünya oluşturayım. Survival olsun ismi. Survival. Sonra hayatta kalma, normal, başlangıç haritası falan olmasın. Sonra devam ediyoruz. Koordinatları göstersin. Sonra mağaralar ve kayıklar olsun. Sonra hileler etkinleşsin ve envanter korunsun. Ben sadece envanter için şey yaptım. Yoksa hileleri etkinleştirmeyecektim. Tamam. Sonunda girdi. Bu arada arkadaşlar size <laughs> kostümü göstermek istiyorum.
Kılıcımı aldım.
Bakın. Dün dün dün. Freddy yaptım kostümü. Dön dön dön. <laughs> Neyse hemen odun kırayım.
Allah'ım ya.
Tamam. Bunu kırdım. Şimdi bir crafting table yapalım.
Craft table.
Şöyle, sonra şöyle
Oo. Çubuk.
çubuk yaptım. Sonra bunu koy böyle. Sonra taş kazma yap.
Bunu oraya koyacağım. Tamam.
Ay pardon, tahta kazma yap.
Tahta mı?
Evet. Tahta kazma. Şöyle kır. Şimdi bir kılıç. Kılıç için 2 tane taş. Onun için 3, 6, 8, 9 tane yeter. Bir de 17 tane istiyorum. 17 tane. Tamam. Şunu da kırayım. Şunu da kırayım. Tamam.
O zaman ben videomu yükleyeceğim.
Dur. Şunu şöyle bir ilk taş kazma, sonra taş balta, sonra taş kürek, sonra da taş kılıç. Şöyle şunları koyayım. Düzenli koymazsam benim sinirim bozuluyor. O yüzden şu crafting table'da alayım. Aa, orada koyun var. Koyun da alayım. Şu fidanı da alayım. Hoppa, geberdi. Şimdi bir köy bulsam çok iyi olur. Aa, oha! Bu lafımın üstüne köy buldum.
Arkadaşlar Mehmet'in kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
<laughs> Videolarına.
Videolarına da.
Ah! Zıpladım be. Abi tam da köy bulsam lafımın üstüne köy buldum.
Bu bize.
Diğer bölümlerde de bu arada Salih'le Eren olabilir.
Evet.
Ama şimdi biz bir yere gideceğimiz için hemen aynı yere girmesi uzun sürüyor biraz. O yüzden oğlum geçemedim bir şuradan.
Evet.
Heh, sonunda eğilerek geçtim ya.
Yeah, tamam.
3 tane oldu. Ay onları almadım. Lan bağırma.
Burada yatarız biz.
Oo.
<laughs> Şu tarlayı süpürsem mi? Tarlayı süpürüyorum.
Süpür.
Aa, ben şey yapmayı unuttum.
Ne?
Fırın. Şöyle koyayım. Şuraya koyayım bunu. <laughs> Çok değişik oldu. Neyse. Fırın da yapayım. Aslında köylülerin evinden çalabilirdim ama. Neyse. Oraya değmesi gerekiyor. Tamam, ben fırın yaptım. Şimdi şunları koyayım. Tamam. Şu patatesleri de pişiririm. Patates diyorum ben ona. Patates değil. Şunları da aldım. 13 tane oldu. Şimdi ben bunları tahtaya çeviriyorum. Aa doğru aslında Salih'le Mehmet, ay Mehmet diyorum. <laughs> Şimdi bir şey oldu. Şimdi bir 7'ye 7'lik bir ev yapayım ben. 1, 2, 3, 4, 1. Lan. Lan zombi. Benim golemime vurmak. Aa, benim golemimi öldürdü. Ya kötü oldu bu. Golem gitti. Demirler geldi ama. Golem gitti. Golem gitti ya. Oo. Şimdi beni kim koruyacak? Ha, galiba spamlanıyordu da neyse. Tamam. Ev bitti. Biraz küçük bir ev oldu ama neyse. Bir şey olmaz. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Sonra bir şey koymayacağım. <laughs> Zaten koyacak bir şey yok. Sonra şunu şöyle yap. Şunu da patatesleri pişir. Şimdi bir şey yapmayacağım. Kapı. Lan benim odunları koymuşum ben. Bir 6 tane yetiyordu. Tamam. <laughs> Benim odunlarım nerede diyorum. Tamam. Oo, bu kapı da güzel bu arada. Tamam. Böyle küçük bir ev yaptım. Şimdi şu patatesler pişiyor. Sonra ben bir de yemeğimi yiyeyim. Ya da yok ya. Et yiyeyim. Nam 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 nam. Tamam, doyurdu. Şimdi yapacak kömür bulmam lazım benim de. Ay yok, ağaçtan da kömür yapıl. Aa! Lan örümcekler. Örümcekler. Ulan Enderman mi geldi? Aa. Nereye gitti şimdi?
Böyleydi değil mi? Aynen. Odun kömürü böyle oluyor. Şimdi şu şöyle meşale de yapayım. Böyle bir tane iki tane de sandık yapayım. Sonra bunları da şöyle koyayım. <laughs> Ev cidden çok küçük oldu bu arada. <laughs> Neyse, genişletiriz. Bir şey olmaz. 15 kere dedim lan bunu. Neyse. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle bir de şöyle koyayım. Evet, iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Bu ilk <laughs> neyse ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Bu bölümde bir tane küçük bir ev yaptık. 7'ye 7'lik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz video like atmayı kanalıma unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.